Arkadaşlar 3VA 1116 4 EF 36 yeni nesil Siemens şalter. Bu şalter şebeke jeneratör transfer için kullanacağız. Şimdi biz burada şalterimize nasıl düşük gerilim bobini, motor antip takacağımızı, yardımcı kontak takacağımızı anlatacağım. Şalterimizi önce sıfır konumuna getiriyoruz. Bu bizim düşük gerilim bobinimiz. 220 volt ama. Sıfır konumunda bobinimizi yerleştiriyoruz. Yalnız şurada bir şey var. Bir şurada parça var. Bu parça klik parçayı aşağı indireceğiz. Aşağı indirip o şekilde takacağız. Şu şekilde aşağı doğru indirdim ben onu. Sonra bunu buraya yerleştireceğiz. Önce alt tarafı, şöyle önce alt tarafı, sonra üst tarafı klik yapıp buraya sokacağız. Buraya sokacağız ve işlem bitmiş olacak. Şalter işini kuramayacağız. Şalter kurulmayacak çünkü şalterde düşük gerilim bobini var. Aynen, şalteri kuramıyoruz. Sıfır yapıyorum ama bir yapamıyorum çünkü düşük gerilim bobini var. Düşük gerilim bobini olduğu için çıkartamıyoruz. Şalteri bir yapamıyoruz. Bu da bir kapalı bir açık kontağı olan kontak kısmımız. Bunu da aynı şekilde önce alt tarafı yerleştiriyoruz. Sonra klik olan tarafı üst tarafı geçirip tak diye tutuyoruz işte böyle. Şimdi artık şalterimiz hem düşük gerilim bobini hem de yardımcı kontağı olacak. Kapağını kapatıp şalter bu şekilde hazır hale gelecek.